Herkese merhaba. Yeni ve güzel bir videoda yine beraberiz. Bu videomda yine çok tatlı, benim çok beğendiğim bir model göstereceğim sizlere. Modelimiz üç artı beş, üç artı beş şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. İlmeklerimi attım. Hemen modelimin yapılışına başlıyorum. Şimdi modelimin ilk sırasını ters örgü olarak tamamlayacağım. Ee, bu modeli lastik üstüne de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle sıramın sonuna kadar ters örgü devam edeceğim. Şimdi ilk sıramı ters olarak tamamladım. Geldim ikinci sıraya, örgümün de ön yüzüne. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmek ters örüyorum. iki ilmek ters ördüm. beş ilmek düz öreceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. üç ilmek ters, beş ilmek düz, üç ilmek ters. bir, iki, üç. Şimdi yine beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört ve beş. üç ilmek ters. bir, iki, üç, beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört ve beş. iki tane ilmeğim ve kenar ilmeğim de ters örgü. Şimdi arka tarafta önde ne ördüysem tam tersini öreceğim. üç tersle bittik, üç düzle başlıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek düz. Şimdi beş ilmek ters yapacağım ama her ilmeğimi örerken bir kere değil iki kere dolayacağım. İkinci ilmeğimi örüyorum. bir, iki kere doluyorum. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. bir, iki kere doluyorum.
Dördüncü ilmeğim ve beşinci ilmeğim. bir, iki. Dolamalarım iki kere. Şimdi üç ilmek düz. bir, iki, üç. bir, iki, üç düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ama iki kere doluyoruz. Şimdi yine beş ilmek ters yapacağız. Her ilmeği ikişer kere doluyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi üç ilmek düz. bir, iki, üç. Yine beş ilmek ters, ikişer kere doluyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi üç ilmeğim kaldı. Bu üç tane ilmeğim de düz örgü. Şimdi geldik ön tarafa. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğim ters. Şimdi ilmeklerimi alıyorum, doladıklarımı bırakıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğim var. Bunları tekrar diğer şişime alacağım. İpimi arkaya alıyorum. Şimdi beş tane ilmeğimin şu üç tanesini, ilk üç tanesini şöyle alacağım. Bakın alış şeklime bir daha bakın. Tek önemli olan nokta bu. beş tane ilmeğimin şu ilk üç tanesi. Şöyle alacağım. Çıkartacağım. Bu şekilde çevirip tekrar şişime takacağım. Şimdi bu beş taneyi tekrar şöyle aldım. Bir kere ördüm arkadan, bir kere doladım, bir kere daha ördüm, bir kere daha doladım ve son bir kere daha ördüm. Bıraktım.
Şimdi ilk sırada belli olmayacak model. Devam edeceğiz o yüzden. bir, iki, üç. üç ilmek ters. Şimdi yine şu beş tane ilmeği bir, iki, üç, dört ve beş. Diğer şişe geçirdim. İlk üç tanesini şöyle aldım, çıkardım. Bu şekilde şişe geri taktım. Arkadan bir, bir doladım, bir kere daha ördüm. Bir doladım, bir kere daha ördüm. beş tane ilmekten beş tane ilmek çıkardık. bir, iki, üç ilmek ters. Şimdi yine bir, iki, üç, dört ve beş. Diğer şişe geçiriyorum. İlk üç tanesini bu şekilde alacağım. Şişe takacağım. beş taneyi bir ördüm, doladım, ördüm, doladım ve ördüm. bir, iki ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz örüyorum. İsterseniz ters de örebilirsiniz. Şimdi bu modelin ilk yapılmış hali. Geriye döndüm. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek düz. Şimdi aslında şu baş kısma döndük. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters. üç ilmek düz. bir, iki, üç. beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. üç ilmek düz. bir, iki, üç, beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. üç ilmek de düz. bir, iki, üç.
Geldim ön kısma. Şimdi ilk başlamış gibi modele devam edeceğiz. İlk ilmeğimden sonra iki ilmek ters, beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. üç ilmek ters, beş ilmek düz. iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç ilmek ters, bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. Kalan ilmeklerim de ters örgü. Şimdi ikinci model kurma kısmındayız. Çok basit aslında zaten arkadaşlar, fark ettiniz herhalde. üç ilmek düz, beş ilmek ters öreceğim. Her ilmeği örerken iki kere dolayacağım. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. üç ilmek düz, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. üç ilmek düz, yine bir, iki, bir, iki. beş tane ilmeği ters örüyoruz. Ama her ördüğümüzde ipi iki kere doluyoruz. bir, iki. Kenar ilmeklerimde düz örgü. Geldik ön tarafa. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters. İpimi geriye aldım. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar şişimi aldım. Şu üç tane ilmeği Şöyle alıp çeviriyorum ve şişime tekrar takıyorum. Bir kere ördüm, doladım. iki doladım ve üç. üç ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek. Şu üç tane ilmeği bu şekilde aldım, çevirdim, taktım. Şimdi arkadan hepsini beraber üç kere örüyorum. iki ikişer kere de doluyorum. Toplamda yine beş tane ilmeğim oluyor. Modelimizin yapılışı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yapılmış bir parçasını göstereyim size. Hem basit hem de gösterişli bir model. Ee, arka tarafı bu şekilde. Şöyle kabarık duran bir model. Şu aradaki ilmek sayısını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben üç tane yaptım ama siz beş de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı ve güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.